Yağmurlu bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız bakalım? Bizim bugün burada yoğun bir şekilde yağmur sabahtan beri yağıyor. Bahar yağmurları. Şimdi biz hazırlandık. Çarşıya gidip geleceğiz. Bugün orada işte ödemelerimi falan yapacağım. Onun dışında alışveriş falan yapıp döneceğiz. Bakalım neler alacağız, ne yapacağız. Sizlere de gün içinde neler yaparsam yine çekmeye çalışacağım. Evet, yağışlı bir gün arkadaşlar demiştim size. Şimdi benim eşim de bir bankaya uğradı şurada. Bugün benim farmasi maaş günüm olduğu için şöyle çok şık kahve yanı bardakları var A101'de. Böyle şu şekilde. Annem. Aa, üçlü tavalar vardı ya, onlar nerede? Bu tavalar mı oluyor?
Onlar kalmadı abla.
Tekli var galiba değil mi şu an?
Aha. 22,5 lira onlar.
He. Şundan bahsediyorsunuz değil mi?
Nere o? Şunlar vardı abla da şurada da.
Şöyle geniş tava bakıyordum da.
Ama onlar evet, onlar kalitelidir.
Şu var. He.
Aynen 110 küsür lira.
Evet.
Ama yani uzun süre kullanırsınız. Kalitelidir.
Hı hı, evet.
Hayır, hayır, hayır. Al. Güzel. Nerede? Nerede?
Burası
Hangi? Ha. O bu? Bu mu? Annem istedi lan. Tamam, hadi. Tamam.
Efendim kızım. Gel, gel bakalım. Evet. Ha. Hı? Yok mu? Tamam. Bunlar neymiş bakalım mı sana? Bak, ne neymiş?
Ha, meyveyi öyle bardak alacağız ya. Onlardan değil, öbür türlü pipetli vardı ama.
Duruş
Annem.
Ne var?
Bunlardan alayım mı eşim?
Ne yaparsan yap ya ben ne lazım? Neye ihtiyacın varsa al işte. Ne
Ne zaman geldik? Pazartesi mi?
Evet arkadaşlar, A101'e oradan çıktık, BİM'e girdik. Şimdi eve gidiyoruz. Bakalım eşyalarımızı yerleştirelim. Başka işlerim de vardı ama eşim işe yetişeceği için onları erteledik ve zaten çok da yağmur yağıyor. Öyle bakalım. O zaman evde görüşürüz. Evet, alışverişten geldik arkadaşlar.
Ha, senin bu.
<laughs> Şimdi zile bastım, açılmasını bekliyorum. Yukarıda. Evet arkadaşlar, alışverişten geldik. Bakalım neler almışız. Sizlerle de paylaşalım. Asel. Şöyle Ecrin sonunda sevdiği Magnum mini aldık. Ama tekliden iyidir. Bak Meoş'a da böyle aldım.
Anne.
Harfler, buzdolabı poşeti.
Anne.
Maskem de içinde kalmış. Bak sana ne aldım aşkım. Aa, prenses tacı aldım sana, biliyor musun? Dur. Şimdi kırarsın onu, bir yere giderken takarız.
Bir de tokası var.
Havlusu kalmamış, ıslak mendil kalmamıştı, onu aldık. Meva'ya. Babası da şöyle banyo terliği aldı. Onlar da çok bayağı bir çeşit var yani, bunları aldı. Bu da taze tost peyniri diyor. Kaşar peyniri. Şöyle sosis. Şöyle peteği takmak için bir de şöyle ne derler bilmiyorum işte. Peteklere su koymak için nar ekşisi ve biber salçası kısırlık için aldım ama kısırlı bulgur almayı unutmuşum. Şöyle karışık kuru yemiş arkadaşlar, bu da BİM'de satılıyor ve yani tavsiye ederim. Şimdi Feridun işe yetişeceği için birazcık acele, hızlı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Böyle bugün de bir alışveriş videosu olmuş olacak. Daha sonra tekrar neler yaparsam çekerim. Arkadaşlar Meva Asil'in ikinci magnumu. <laughs> Hasta olur mu acaba?
İyi. Bir geliyor.
Yine istedi, ağladı. Otur buraya, gel buraya otur. Otur oraya. Bakayım sen ne yiyorsun? İnşallah hasta olmazsın Meva Asel.
Bak.
Bakayım. Oo.
Geriden o.
Haydi bakalım. Afiyet olsun. Yağmur açıldı.
Çiçeklerim.
Mi? Ben geleyim mi?
Hayır, ben gideceğim ya.
Ya kadını çağır diyor, seninle karışıyor.
Aç aç sen. Merhaba arkadaşlar, biz bahçeye çıktık kahve içmek için. <laughs> Hadi şimdi bakalım.
Hadi hadi yürü çık hadi.
Hadi görüşürüz. Oo Betüş Hanım, neler yaptın böyle komşu? Ya ne beceriklisin ne ham.
Neyse abla bir şey yapmadım.
Vallahi çok şık bir sunum duruyor.
Özlem komşum yaptı.
Çok güzel.
Özlem komşum kurabiye de göster bari.
Şu Özlem komşumu yandan mı?
Kurabiyeyi de göster bak.
<laughs> Şu Özlem komşum yüzünü sakladığı için göster. Oo Özlem komşum ya ne beceriklisin. Kaç çeşit yaptın bu kurabiyeleri böyle? Vallahi hamarat bu benim komşular ya.
Tutsun alsın.
Bu mu? Fark ediyor.
Biz dışarıda oturuyoruz arkadaşlar. Ya benim komşular da ne kadar becerikli ya. Vallahi.
Keşke benim şurada bir kilim vardı. Kilimi getirip şuraya yapsaydım.
Böyle bir şey getirseydik çok iyi olacaktı aynen.
Üçer tane atıyorlar. Biz açıyoruz, kapatıyoruz.
Mevasel.
Onlar bize atı atı verdi.
Çabuk çabuk oldu.
Anneme diyorum bir tarla daha yok mu diyorum. Ekeriz biz, ne olacak?
Eken mi?
Hayır atma anneciğim, hayır.
Ekin ya. Ekin diyorum.
Marcel, Marcel.
Annenler senin yapıyorlar.
Annem. Bakayım anneciğim, neymiş o? Aa. Neymiş o anneciğim? Bakalım bakalım bu neymiş? Aa. Hindi mi Ecrin o? Bakalım şansımıza ne çıkacak? Şu. Bakalım ne çıktı? Balık çıktı. Onları yerine bırakır mısın anneciğim? Yukarı kaldırır mısın yerine? Hı hı, oraya kaldırır mısın anneciğim? Hadi kaldır anneciğim. Aferin benim kızıma. Aferin. Bravo. Benim prensesime alkış. Söz dinliyor arkadaşlar. Sadece söylemek gerekiyor çocuğa. Aferin benim kızıma. Bir daha onları indirme, tamam mı Mevasel? Söz dinliyor ama işte söylemek gerekiyor. Mevasel. Mevasel gel buraya. Mevasel hemen gelir misin? Düdüş mü? Suya önce düdü diyordu arkadaşlar. Şimdi düdüş diyor. Anneciğim. Düdüş değil su, tamam mı kızım? Önce düdü diyordu su isterken, şimdi düdüşe çevirdi. <laughs> Kibarcası düdüş. Düdüş değil mi anneciğim? Ne bu? Ne istiyorsun? Kabuk mu? Yok artık. <laughs> Düdüş. Tamam, düdüş koyacağım kızıma.
Evet arkadaşlar, kekimizi şöyle kestim. Şimdi
Baba.
şöyle kapanışımı yapayım sizlerle birlikte. Kekimiz de gayet güzel bir şekilde kabarmış. Malzemelerini birazcık bol kattım ben. Sen bir sus annem de ben bir konuşayım.
Ne ben de böyle.
Ay hiç susmuyor arkadaşlar hani. Ne anlatıyordum ben?
Baba.
<laughs> Baba deyip deyip onu kulağına tutuyor, bir şey anlatıyor. Babası gelince şikayet ediyor böyle. Ne anlattığımı da unuttum. İşte oraya indirecektim. Normalde keki indiremedim. Akşam dedim yapayım. Feridun da işten gelince çay falan demler, birlikte yeriz diye düşündüm arkadaşlar.
Alo. Baba.
<laughs> Hiç susmuyor.
Nene. Nene kita anlamıyor.
Bir de bizim şey çıktı arkadaşlar. Şimdi ben farmasi müdürleri olarak benim kız kardeşim de yönetici şu an. O da %18 oldu. O da bayağı bir ilerledi farmaside.
Baba. Nene.
Kız kardeşimle ikimiz
Alo. Baba.
bakalım nasip yani, daha net değil ama gitmeyi düşünüyoruz İstanbul'a. Farmasi fabrikasına. Farmasi fabrikasını gezmeye gideceğiz nasip olursa. Diğer müdür adaylarımızla birlikte Elif Sweet Home ekibi olarak, bütün müdürleri olarak isteyenler işte bize gidebilme fırsatı var şu anda arkadaşlar ve bütün müdürler gidip orada toplanıp gezmeyi, böyle işte fabrikayı gezip tozup
Ay.
yani sizlere de çekim yapabilirsem yaparım.
Baba.
Mevasel, senin sesinden kendi sesimi hiç duymuyorum annem.
Nene.
Saçını da ablası toplamıştı bugün sabah. <laughs> Aşağı inerken o da bozulmuş, şimdi düzeltiriz. Arkadaşlar yani oraya gideceğiz arkadaşlar. Nasip olursa tabii gidebilirsek, hani daha net bir şey yok. Öyle bakalım arkadaşlar. Sizlerle de böyle paylaşayım dedim. Hani oraya da gidersem sizlere çekim yapmaya çalışırım. Tabii izin verirler mi, fabrikanın içerisinde vermezler mi, o konuda bir fikrim yok. Onu öğreniriz. Hani içerisinde çekim yapamazsam dışarıda çekim yapmaya çalışırım. Bakalım Haziran ayında böyle bir düşünüyoruz yani. Net günü belli değil ama bakalım böyle bir farmasi fabrika gezisi yapacağız arkadaşlar.
Annem. Anne.
Sizlerle de böyle paylaşmak istedim videomu kapatmadan.
Anne. Anne.
Efendim anne.
Bak.
Ne var orada? Sizlerle de paylaşayım dedim. O zaman bugünkü videomuzu da zaten bu aralar çok fazla video çekemiyorum farkındaysanız.
Baba.
Bugünkü yani iki günkü videoyu sizlerle <laughs> paylaşacağım arkadaşlar. Böyle Yani bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone oldunuz diyelim. Kanalıma abone olup bir de bildirim zili var arkadaşlar. Onu açarsanız anında mesela ben video size paylaştığım zaman direkt size bildirim geliyor. Ama bildirim zilini açmazsanız bildirim gelmez. Sayfaya mesela YouTube'a girerseniz görürsünüz benim video paylaştığımı. Bildirim gelmesi için dediğim gibi eğer hani abone ol tuşuna basıp ücretsiz abone olup ayrıca da bildirim zilini açarsanız direkt size otomatik yani direkt bildirim gelecektir. Bazı arkadaşlarımız da direkt bildirim geldikten sonra ne o?
Okay.
Bakayım ama göremedim. Yılan kız, onu nereden buldun? Şimdi ben kızıma kaydırak gelecekmiş. Kaydırak alacağım bir de, değil mi anneciğim? A101'e kaydırak gelecekmiş arkadaşlar. A101'di sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Oradan kızıma kaydırak alacağım ben. Katlamalı böyle. Evin içinde binmek için. Otur oraya. <laughs> İnşallah, bilmiyorum bu aralar pek video çekemeyebilirim. Bir sonraki videomuzda görüşürüz inşallah diyelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay yap aşkım.